Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Şu an Çorum'dan geldim. Tekrar yükümü yükledim. Boşalttıktan sonra tekrar yük sardım ve şu an Samsun Çorum gidiyorum. Nasipse yarın Samsun'u vermeyi düşünüyorum. İnşallah uykum gelmez. Uyumadan gidebilirsem çok iyi olacak. Yoksa yetiştiremeyeceğim. Arkadaşlar günaydın. Şu an Osmancık'tayım. Hepinize günaydınlar olsun. Şu an çok güzel bir kardeşimiz var. Önde herhalde gidiyor. Güzel de bir yazı yazmış. Araba arka kamyon yazısı arkadaşlar. Size okuyayım ben bunu. Demir tava gelir, kömür biter. Akıl başa gelir, ömür biter. Köylü diye bir kardeşimiz bunu yazmış. Gerçekten güzel yazmış. <laughs> Hoşuma gitti ya. Acaba bunu mazota uyarlasam nasıl olur? Mazot. Demir tava gelir, mazot biter. Olabilir ya. Demir tava gelir, mazot biter. Akıl başa gelir, yine mazot biter. Bak, ömür niye bitsin? Ömrümüz uzasın ya. Ömürden yana sıkıntımız yok. Mazot bitmesin değil mi? Alo. Hacı abi. Sağda diyorum. <laughs> Evet, telefonda da Hacı abim var. Hem aynı zamanda onunla konuşuyoruz. O da ordulu bir kardeşimiz.
Hacı abi senin isim ne? Anladım. Tamam abi. <laughs> Oldu arkadaşlar, görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Bugün Atakum'dayım. Burada vereceğim yerleri, noktaları verdim. Yani bir yerim kaldı. O da saat daha 2:30 zaten. Onu da çok rahat verip buradan herhalde Trabzon'a doğru kaçarım diye. Fakat Allah sizi inandırsın var, öyle bir yorgunum ki. Yani yatmaya var ya can atıyorum, yatmaya can atıyorum. Şu son yeri de verip de 2-3 saat uyursam herhalde bir kendime geleceğim. Gözlerimin içi ağrıyor böyle, yani uykusuzluktan gözlerimin içi yanıyor. Çünkü gerçekten arkadaşlar kolay değil. Sabah 4'te kalkmıştım. O saatten beri gittim, yük indirdim, tekrar yükledim, bir daha geri geldim, bir daha bu yana geldim. Evet, otostopçu var ama işimiz var, alamıyoruz. Başka zaman. Yani dün gece 1,5 saat bir uyku uyudum. Online geldim Samsun'a. 3 defa yolda inanın 10'ar dakika, 15'er dakikalık uykular uyudum. Yani 10'ar 15 dakikalıklar beni birer ikişer saat ileri atarak atarak en sona Samsun'a indirdi. Demin Allah'tan işte bir saat kadar uyuyabildim burada. Evet, ilerisi Samsun içi. Fakat büyük araçlar Samsun içine giremediği için normalde dik gitsem oluyor ama mecbur otobanı dolanıp öyle gideceğiz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar Samsun'dan herkese merhaba. Şu an saat 4 oldu. Ve Samsun'da işlerimi bitirdim Allah'ın izniyle. Yoluma devam ediyorum. Bir yemeğimi yer, 2 saat, 3 saat uyuyorum. Ondan sonra yoluma devam edeceğim. Ama bayağı yorucu bir gün geçti bugün uykusuzluktan dolayı. Hayırlısı Allah'tan diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, demin bir tehlikeli bir şey gördüm. Onun için şu an yola çıktım. Normalde oturuyordum, yani istirahat edecektim. Fakat böyle bir olay yok. Yani kendini gerçekten sporcu mu sanıyor, ne sanıyorsa yanlışların peşinde. Ve ben de onun yüzden şu an 90-90 gidiyorum. Bir tane bisikletçi bir tane kamyonun arkasına takılmış. Eğer ki o kamyon ani bir fren yapsa gerçekten büyük sıkıntılar yaşayacak bir insan. Onu size görüntülemek için ben de şu an surat yapıyorum ama sırf onu görüntülemem için. Ve Allah bilir nereden beri bu şekil geliyor. Ve akaryakıt tanker, akaryakıt tüp taşıyan, tehlikeli madde taşıyan bir şey. Yani Allah korusun biri duramasa, şu an mesela ben dahi aynı veya bir başkası da öyle. Duramayıp bu insanı arkadan vurabilir. Evet, şimdi bıraktı kendi. Aynı zamanda kafasında da GoPro var. Mutlaka şimdi başka bir araç bulacak kendine. Ama yanlış yani, gerçekten yanlış. Evet, bak şimdi bir tane araç buldu yine. Evet, şu an bir tane tır buldu.
Kenter hızlı gidemediği için takılamadı peşine. Ama takılmak için uğraşıyor. Abi ben şu an 50 yapıyorum. Çocuk da 50 yapıyor. Allah Allah. Nasıl taktı onu kendini ya? Abi bu fren yapsa ne yapacak bu çocuk ya? Ve arkadaki herhangi biri duramazsa ne yapacak bu adam? Acaba arabanın rüzgarıyla mı? Olabilir ya. Arabanın acaba rüzgara karşı bir şey bağlamadı ki oraya ya. Eliyle de tutmuyor. Eliyle de tutmuyor. Tövbe destur ya Rabbim ya. La uşağım ne yedin ya? Bir şey mi taktı oraya? Ne taktı anlamadım ki arabaya. Abi merak ettim, yanına geçeceğim. Arabaya bir şey mi bağlıyor da gidiyor, ne diyor? O kadar hızlı gidemez. Ben 80 yapıyorum şu an ya. Evet ben 80 yapıyorum. Arabaya bir şey mi bağlamış? Bir şey de bağlamamış. Lan nasıl gidiyorsun oğlum öyle ya? Abi 80 kilometre sürat yapıyor bu çocuk şu an ya. Vallahi helal olsun ya. Allah Allah, arabanın acaba rüzgarın akımından mı şey yapıyor? <laughs> Yemin olsun ben sandım eliyle tutuluyor ona. Gidiyor sandım ama şu an arkadaş, evet arkadaş alın 70 kilometre bende var şu an sürat. Ve isterse 80'i de buluyor şu an. Ama tehlikeli yine de yaptı hareket. Kamyon anında dursa acaba o durabilecek mi? Vay be. Evet arkadaşlar, şu an 80 kilometre sürat ben yapıyorum. Ve bisikletçi kardeşimiz o da 80 kilometre süratle arabanın arkasında. Vallahi helal olsun. Hiçbir şey demiyorum, helal olsun. Evet arkadaşlar, bu şu an videoda çekiyorum arkadaşı. Korkunç bir şey ya. Yani Gerçekten ben şu an merak ettim bu çocuğu. <laughs> Yani bu kadar süratle nasıl gidebiliyor bu çocuk? Ama şu an acaba arabanın kasası önden gelen rüzgarı kestiği için rüzgarın bir akımı da mı var bunda? Bunu anlayamadım. Ya ben çocuğu önce eliyle takılıyor sandım ona. Ama öyle bir şey yok. Vallahi yok. Ben 80 yapıyorum, o da 80 yapıyor şu an. Ama pedal da çevirmiyor. Nasıl gidiyor bu çocuk ya? Hay bismillah ya. Yani görüyorsunuz bakın. 3-4 tur çeviriyor pedalı. Ondan sonra onun peşinde. Ulan mıknatıs gibi bir şey mi var acaba? <laughs> Durduracağım onu ya. Vallahi durdurup soracağım ya. Bu işin sırrını soracağım arkadaşlar. Birazdan sizin için o mutlaka bir yerde duracak. Ben de uyuyacaktım ama bunun yüzünden uyumadım. Gördüğüm gibi yola çıktım bunun peşine. Korkunç bir şey ya gerçekten. Yaptığı iş tehlikeli bir iş ama. He, en sonunda razı ettim onu. Gel gel bir yerde duralım. Lan gitme gitme gitme. Gitme gitme dur. Lan niye gidiyorsun? Püh! Ulan kaçtı uşak, bizi kandırdı ya. Yok böyle bir şey ya. Arkadaşlar hepinize hayırlı akşamlar. Şu an trafik çok kalabalıktı gün içinde. Ordu'da yatmışım. Gece saat şu an 11.30. Yeni kalktım. Yoluma devam ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar günaydın. Gece saat 2'de geldim Trabzon'a. Bugün işlerimden, noktalarımdan bir tanesini hallettim. Şimdi iki tane daha noktam var. Oraya geçeceğim. Nasipse işte onları verip buradan bugün boş palet yüklemeyi düşünüyorum. Firmanın paletini. Eğer onu yüklersem zaten direkt çıkışım olacak buradan. İstanbul'a daha rahat gideceğim.
Bakalım hayırlısı Allah'tan diliyorum. İnşallah nasipse bugün işlerim biter de buralardan erken vaziyette işimi bitirirsem biraz gezerim, dolanırım, yorgunluğumu atarım. İyi olacak yani bu hafta sonu benim için iyi olacak. Çünkü istirahat etme şansı yakaladım. Bugün işlerim bittiği takdirde güzel bir istirahat beni bekliyor. Evet, Trabzon'da Scania, Mercedes, bir de aynı zamanda Ceva Lojistik var mı? Cevat Lojistik var. Cevat'ta da hep man arkadaşlar. Bütün arabaları mandır. Yani Karadeniz'de bir tek man filo halinde bir tek Cevat Lojistik'te var. Evet, benim eskiden ambar çalıştığım yere geldim. Şimdi sol tarafta orası. Buradan ambar çekiyorduk. Aldığımız ambar yükünü buraya getirip burada hocamız vardı. Hoca diye lakap ettiğimiz bir abimiz var. Onun yerine, mekanına hemen burada sol taraf ambar çalışırken buraya geliyordum. Ama bir kere da olsa size ambar yükünün ne olduğunu göstermek için yük yükleyeceğim. Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Sabahtan beri başlayan Trabzon maceramız bu saat oldu. Daha yeni bitirdim. Yani böyle bir bugünkü kadar rezillik hiç görmedim. İlk defa böyle bir sorun yaşadık. Saat 7.30 oldu. Allah'tan adamlar mesai yaptı. Yükü aldılar. Yoksa pazartesiye kalacaktım. Bittik ama biz de bittik. Hepinize hayırlı akşamlar arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar günaydın. Karadeniz'den hepinize günaydın arkadaşlar. Şu an günlerden pazar. Dün bayağı yorucu bir gün geçti, cumartesi günü. Şu anda da güzel bir deniz kenarında, sahil kenarındayım. Oturdum. Güzel bir yumurta yaptım kendime. İşte ne bileyim kahvaltımı hazırladım. Bugün oturup yiyeceğim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı pazarlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar. Şu an Ordu'dayım. Ordu'nun çarşısındayım ve geziyorum.
Evet arkadaşlar, şu an orijinal dondurma yemek için Ordu'da Denizciler diye dondurma yeri var. Yani bu Algida gibi veya ki ne bileyim yani Panda gibi falan değil. Kendi yaptıkları dondurma. Güzel bir işletme, güzel bir yer. Her geldiğimde de burada yerim. Tavsiye ederim yani. Orada yolunuz düşerse mutlaka Denizcilere dondurma yemeye gelin. Evet arkadaşlar, burası güzel bir işletme. Ve orijinal yani kendi yaptıkları dondurma. Selamünaleyküm. Dondurma alabilir miyim? Ufak yani kap olsun ya. Karışık.
Paket.
Yok yok, karışık yiyeceğim bir şey. Burada. Evet, Algida'yla karıştırmayalım yalnız. Arkadaşlar merhaba. Şu an alacağım yükü bekliyorum. Bu arada öğlen oldu. Dedim yemeğimi yapayım, yemek yiyeyim. Güzel bir et sote yaptım. Soğanlı mavanlı. Onu yiyorum. Evet, arkamda güzel bir köy var. Karşımda da aynen öyle. Güzel bir yerde durdum, yemeğimi yiyorum arkadaşlar. Gel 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 gel. Gel lan gel. Gel. Gel çekeyim onları biraz. Evet arkadaşlar, şu an bir takipçi kardeşimiz var, Emre. Ve aynı zamanda gel gör de burada pirinççi kardeşimiz. Zaten mekan da onlarınmış. Evet, Emre ile beraberiz.
Emre kardeşimiz seyrediyormuş bizi ama ben durdum, haberi yok. Abi dedi, ben dedi birini seyrediyorum dedi. Lan kimi seyrediyorsun? Böyle böyle.
Çok benziyor.
Benziyor muyum? <laughs> Evet arkadaşlar, buradayız. Gel görden geldik, pirincimizi aldık.
İnşallah nasip olursa 3 aya kadar lokantamız da açılacak.
Zaten devamlı alıyoruz da. İnşallah.
Aynen.
İnşallah. Nerede?
Bu tarafa yapılacak abi. 3 ay sonra.
Evet arkadaşlar, İstanbul'da pirinç 5 lirayken burada pirinç şu an 4 lira. Ona bilin yani. Her bakliyat var. Emre kardeşimiz gerçekten Allah razı olsun, güzel bir kardeşimiz de. Emre diyor ki bana, abi diyor bir abi var diyor, ona çok benziyorsun diyor. La kime benziyorsun dedim. Abi diyor bir tane tırcı abi var, ona çok benziyorsun diyor. La dedim arabası man mı? Evet abi man diyor. Abi diyor sensin ya diyor. <laughs> Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Evet arkadaşlar, gecenin şu an saat 11'i. Herhalde bir kaza var burada şu an. Evet, bir araba aşağı uçmuş. Tır mı uçan acaba? Evet, bir tane taksi. Evet, bir tane taksi aşağıya uçmuş. Ya minibüs aşağıya uçmuş. İnşallah ölüm ölü yoktur. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Arkadaşlar sevdiğim bir kardeşim takipçiler. Sevdiğim bir kardeşim benim takipçilerden. Allah razı olsun. Bugün yine denk geldik ondan. Evet, merhaba arkadaşlar. Şu an İstanbul'dayım. Firmaya boş palet getirdim. Nasipse şimdi firmadan arabamı yükleyip tekrar çıkacağım. Herhalde Samsun çıkacağım. Bakalım nasipse geldiğim gibi geri dönüyorum. Yine evimize gidemiyoruz arkadaşlar. Geçen hafta da aynısı oldu. Bu hafta da aynı. Yine gidemiyoruz. Allah kolaylık versin. Bana ve benim gibi olan bütün tırcı arkadaşlarıma Allah gerçekten kolaylık versin. Özledik artık ya. Evimizi, barkımızı özledik. Ama yapacak bir şey de yok. Bu işi de yapmaya mecburuz.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şu an Özat Lojistik'in oraya gelmek üzereyim. Görüşmek üzere. Hepiniz hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun arkadaşlar.